Bir dakika bekle. Abi senin ayaklarını tutuyordu.
Şöyle çevir. Şunu aç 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 aç. Bak toprak dolmuş. Bak şuraya. Dur dur ama içeride fotoğrafını çeksin. Kemal Bey, o videoyu kapat, gel bu fotoğrafı için sonra video alırsın.
Bu e, sazan iki gün böyle rahatsızdır. Mesela diğer bizim balık da var, diğer balıklar da var, daha rahatsız olmamış. Tek şimdi bir türlü bu sazan ölüyor. İki günden beri bunu başlamış. İlçe tarım geldi buraya. İşte e, balıkları götürdü, dedi biz götürelim bakalım üniversitede sonuç ne olur, ondan neden ölmüş, herhangi bir şey hastalığı neden ondan başlamış, ondan dolayı götürmüş. Bakalım bir hafta sonra belli olur. Bundan neden ölüyor? Şimdi he, dünden beri ölü çoğalıyor bu göl etrafında. Mesela balık çok var. Şimdi o etrafında biz gelse belki otuz ton balık etrafında var. Hani gölü etrafında. Hani ölü değil, canlı da var mesela. Ölü de ölüyor mesela, kenara atıyor kendini. Ölü de etrafında çok var. Yani vallahi herhangi bir şüphem yoktu. Bu yeni başlamış. Mesela herhangi bir bir şey bırakmamış kimse buraya.
Daha önce e, sazan yavru balığı bırakmış.
Ne zaman?
İki hafta önce, iki hafta, üç hafta önce her tabi Van Gölü'nü her göllere de bırakmış. Zernak mesela burayı, Erdiş her tarafına bırakmış. Ama ondan dolayı rahatsız gelmiş, başka hastalık gelmiş. Neden biz bilmiyoruz. Yok, bizim e, baktım e, çiftçikte e, alabalık ölmüyor. Tek e, göl etrafında sazan ölüyor. Zaten böyle üç gün geliyor, hepsi ölüyor, kenara geliyor kendi. Kendi kenara vuruyor. Yeni başlamış bu hastalık, iki günde başlamış. Herhangi daha önce de bir şey yoktur. Zaten on sene ben dedim burada çalışan, yani böyle bir rast gelmemiş böyle balık birden toplu ölmek. Bu şimdi aynı e, e, toplu ölümdür. Tek sazanda var. Mesela dere balığı var içinde, diğer türlü balıklar var. Tabii her türlü hayvan var içinde. Yılandan neyse var. Onlar ölmüyor. Tek sazan ölüyor. Hani hastalıkta sazanda başlamış. Bu ne hastalık biz bilmiyoruz.